Dur bir telefona bak.
Alo.
Yo gençler, iki aydır kiranızı ödemiyorsunuz. Şu binadan bir çıkın bir çıkın.
Lan. E bir, birazcık daha süre verin bize.
Süre müre yok artık, çıkın.
Tamam.
Tut.
Lan İbo ne yapacağız?
Vallahi bir şey yapacağımız da yok, paramız da yok. Biz fena nanayı yedik.
Harbi lan. Bir bakayım dışarıya.
Uf, dışarıda da yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Biz yağmur dışında ne yapacağız?
Buldum. İnsanları soyak.
Bence de.
<laughs> Yeni mafya şehirde doğuyor.
<laughs>
Tamam hadi.
Hadi aşağı inelim.
Önce bizim önümüzdeki komşunun evini soyak. Ne dersiniz?
Sonra bankaya soyup bütün altınları alalım.
Yok oğlum, sen dışarıda insanları soyup en sonunda bankayı soyacağız.
Tamam.
Anladın? Hadi.
Tamam. Sessiz. İbo.
Tamam. Hadi kapıyı kır.
Bekle. Geri, geri çekil. Geri çekil. Watch
Kapıyı kırdın. Şşt, sessiz ol.
Sessiz.
Şşt.
Her tarafı ara. Her tarafı.
Aa, şurada bir kırıklık var.
Nerede?
Bak burada.
Yemin et.
Yemin ederim. Uf, derece zümrüt var.
Topla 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 hepsini topla.
Hepsini al. Şşt, sessiz ol.
Bakayım.
Hadi. Koy koy koy.
Ses.
Cepleri at.
Adam uyuyor. Adam uyuyor. Bakıyorum. Adam uyuyor.
Şşt, sessiz ol.
Komşumuz özür dileriz.
Özür dileme, bize çok şerefsizlik yaptı adam.
Ama yine de olsun. Hadi hadi.
Şşt, hazır. Tamam hadi gel. Çık çık.
Her şey aldın mı?
Hazır hazır hazır.
Tamam. Televizyonu da çalsaydık.
Yok yok.
Kapıyı geri koyayım mı?
Yok koyma. Koy koy ya da.
Dördü mü kullanak, onu mu kullanak? Dördü ben.
Bir. Yusuf.
Efendim.
Ee, sende saatler vardı ya.
Efendim. Evet. Şimdi onları satmaya gidiyorum.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben para bulurum. Siz burada kalın.
Tamam. Ee, biz ev- evden çıktığımız için burada kendimize küçük bir çadır yaptık. Ateşimiz var. Yataklarımız ve soyduğumuz kişilerin e, zümrütleri nerede?
İyileşme
Oo, sağ olun.
Ha, burada.
İyileşme iksiriyle onları öldürebilirsin. Devam. Bu sefer beş tane.
Of be. İşten de... Of ayağım yoruldu.
Binayı
İşten geldim, maaşımı aldım. İyi kestiririm evde. Oh be. Oh, oh.
Şuradaki adamı gelen kişiyi soyacağım.
Maaşımı da aldım ya. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Oh.
Nasıl yapıyorsan yap.
Oh be. Gideyim. Ben de şimdi.
Tüm paralarını sökül hemen. Tüm paralarını.
Lan ne oluyor?
Hemen tüm paralarını sökül.
Bekle.
Hemen hemen hemen.
Tamam abi bekle.
Hemen sökül, bak topuklarına sıkarım ha.
Abi. Tamam abi. Tamam. Korkuyorum ya.
Ver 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 ver.
Ama daha yeni maaşımı almıştım. Bu kadar.
Yeter yeter bu kadar.
Yeter oğlum, çoluğum çocuğum var.
Bu kadar.
Bu kadar yeter.
Çoluğum çocuğum var abi. Lütfen bana sor.
Diğer para kalsın sana.
Tamam abi.
Beyler ben de geliyorum.
Ne kadar param var?
Abi başka param kalmadı.
Kaç stek var? Söyle bana hemen.
Beş stek var. Lütfen onu da bari bırak.
O zaman o zaman bunları da al. İki stek al. Yedi stek olsun.
İbo ben kim olayım?
Sağ ol. Abi, abi lütfen bana zarar verme. Çoluğum çocuğum var.
Zarar vermeyeceğim. Al, çoluğun çocuğun var zaten. Başka hiç kimseye söyleme.
Aa, hayır.
Saklan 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 saklan. Polisler şimdi bizi arar. Adama da biraz acıdım ya.
Ben e, yeni üye arayacağız.
Of, hadi neredesin İbo?
Hı, şurada ısınayım bari.
İbo İbo.
Ne oldu?
Bütün saatleri
Sırt eşyaları. Yani birazcık e,
konuşmayı unuttum ya.
Sattın mı?
Sattım evet. Her şeyi sattım. Paralar burada.
bu bile yeter.
Uy ne güzel işte.
Ben de kalsın bir sandık koyayım.
Tamam koy koy.
Sandık koyayım.
Ben de o sırada e, bir adamı
Borcumuzu kapatmamız lazım. Mekanımızı almamız lazım.
kendimize güzel bir mekan mı? Gerek yok oğlum. Biz mafya olacağız.
Biz mafyayız oğlum.
Ev, kendimize yine üyeler belki bulabiliriz.
Evet, yeni üyeler, yeni adamlarımız olur.
Beyler gelin.
Hadi.
Ee,
Ne yapalım?
sen bunları bit pazarından mı sattın?
Hep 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 olduğu için hayatta almazlar.
Ha, bit pazarından evet.
Hmm.
Vay be, bütün borcu... İbo.
Ne?
Özür dilerim ama e, bir ev soymak zorundayım.
Dudu silah indir, indir silah.
Ben geliyorum.
Gel gel.
Yok şey.
Gel bak. Bir ev soyalım gel.
Onun gibi bir şey var.
Tamam olur.
Evet geliyor da kesin şeydir.
İbo gel.
Tamam.
Banka. Gecenin, gecenin kaçı bilmiyorum ama bayağı erken çıkmışlardı. Gel.
Işıklar hala kapanmamış.
Resepsiyon on dört.
Şurada bir şey bir şey yazıyor.
Banka iki. Tamam.
Kapılar kır.
Bekle kapıyı kırarım.
E zaten kapılar açıkmış.
Açıkmış lan.
Mallar.
Mallar amına. Kitlemeyi unutmuşlar.
Dur kamera var mı diye bakayım.
Kamera var mı? Yok. E, gerizekalılar zaten koymamış.
Tamam hadi. Aa burada.
Nerede? Ha. Kasa topla. Hepsini topla. Bekle ben direkt sandığı kırayım.
Dudu sende sende keseler var.
Evet bende keseler vardı da. Paraları söktük. Aa zaten bitti. Ver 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 ver.
Bunlara doldu mu?
Yalnız.
Hepsi doluyor. Bütün çantalar para dolu.
Tamam. E, bal, çan, tamam bazılarını bana ver.
Bunu da doldu.
Hadi.
Tam tek resmen bütün çantayı dolduruyor ya. Ne zenginlermiş be.
Tamam. Diğerleri, diğerlerini tamam git.
Tamam. Diğerleri kalsın zaten.
Hadi git git gel.
Cebimde kalsın. Gel gel. Lan oğlum mal mısın?
Gir gir hadi gir. Hadi git git. Kapıyı.
Oğlum yemin ederim kafasını sıkacağım ha.
Kimin?
Vallahi biri gelsin direkt acımam, kafasını sıkarım.
Hadi koş koş koş. Gidek. Kapıları da kapat.
Ne? Enayiler. Gel mahalleye gidelim. <laughs> Çaldık. Sonunda İbo. Helal olsun be.
Plan başarılı.
Plan başarılı.
Neyse hadi gel uyuyak. Ama
Neredeyse yarısı, borcumuzun yarısını kapatabiliriz. Ve bu son soygunumuz mu?
hayır.
Kaçıncı soygunumuz?
Biz milyoner olacağız. Seninle birlikte memlekette köyümüze ev dikeceğiz. <laughs> Şaka şaka tabii ki de.
<laughs> Her yeri soyacağız, her yeri. Biz bir mafyayız. Lan adamlar altın bile koymuş. İki tane, iki tane adamlara hiçbir şey kasa bile bırakmadı. İki tane kasa var bende.
Ee, benim bildiğim bir yer var.
Evet.
Şehrin en zengin binasının en üst katında. Binlerce Robux. Ne Robux'u delireceğim. Zümrüt var. Zümrüt kasaları var. Ama oraya en çıkmak çok zor. Bu yüzden bizim planımız üst, üste çıkıp ondan sonra aşağı kırıp gitmek.
Gerçekten. Plan.
Ondan sonra tüm zümrütleri tüm zümrütleri alacağız.
Bu soygunu yapabilecek miyiz? Bu soygun. İbo.
Bak oraya nasıl ulaşacağız dersen de onun yanında daha ondan uzun bir tane bina var.
Ben
Oraya sana sana tam paraşüt vereceğim.
tabancayı çektim. Hadi. Oha, bu paraşütü nereden buldun?
Çaldım. Nereden bulacağım?
Çaldım bunu.
Şu o onun yanındaki binadan atlayacağız, oraya sızacağız ve seni kazmanla kıracağız.
Tamam.
Anlaşıldı?
Dikkat et.
Hadi gece üçte başlayacağız.
Hadi. Hadi. Gece işte.
Bir. Hadi, hadi Yusuf. Hazır mısın?
Aa! İniyorum aşağı direkt.
Paraşüt. Dikkat et ol.
Dikkat et, gel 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 yavaş.
Ha tamam, kazmanla kır.
Tamam.
Kır kır kır. Hadi.
Bu özür dilerim ama kazmayı almayı unutmuşum. Sen diyeceksin ki.
Kazmana gerek yok ki zaten şura açık.
Süper.
Hadi hadi şuraya girek.
Hadi.
Para. <gasps> Ne diyorsun abi?
Uhu. Ne diyorsun?
Abi. Kır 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 kır.
Paraları dur. İbo hadi.
Hadi hadi kır kır bunları.
Paraları sen topla.
Kır kır kır. Hızlıca kır kır.
Hadi.
Kır kır bunu.
Ay ben de kazma almayı unutmuşum ama sen alırsın.
Tamam. Sen gidebilirsin.
Tamam.
Mahalleye dön hızlıca sen.
Seni ben burada koruyorum. Lan sabah olmuş.
Abu hızlıca inek.
Hadi.
Bunları da topla.
Birazdan gelirler.
Hadi hadi.
Sıktım.
İbo. Baba ki hayatına be.
Hadi hadi hadi. Kaç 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 kaç.
Hadi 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 kaç.
Can bu ki.
Tamam bitti. Bitti.
Kaç. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.